Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizler için izleyene özel bir tarot açılımı yapacağım. Burçları da birkaç gün sonra tekrardan başlayacağım arkadaşlar. bir ve on beş Aralık kahve ve tarot falları gelmişti. on altı ve otuz bir Aralık kahve ve tarot fallarınızı da birkaç gün sonra dediğim gibi başlayacağım. Ee, sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Günlük olarak izleyene özel kahve ve tarot falı videoları paylaşıyorum. Bunun haricinde burçlara özel de on beş günde bir yorumluyorum. Ee, beğeni ve yorumlarınızla da videonun sonunda destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Hemen ilk destenizdeki kartlarınızı seçerek açılımınıza başlayalım. Evet. İlk kartınız güçlü duran bir kadın figüründen bahseder. Beni izleyen kadınlar için evet, dişil enerjinin yoğunlaşması. Bu şunu da gösterir aslında. Şimdi özel yorum olmadığı için, özel bakım olmadığı için çok özel yorumlayamıyorum ama mesela birebir yorumluyor olsam sizin özelinizde alabileceğiniz bir şey kadınlar için özellikle. Mesela bir kadın olarak dişil enerjinizle çekmek, kendinize çekeceğiniz bir şeyden bahseder. Mesela birini etkilemek istiyorsunuz veya bir şeyi elde etmek istiyorsunuz. Güç, cazibe, çekicilik, doğurganlık her türlü anlama gelir. O yüzden kendi özel niyetiniz ve arzularınızı baz alın lütfen. Bir haftaya kadar diyor bir arzunuz, bir isteğiniz gerçekleşecek. Dişil enerji ön plana çıkacak. Ben erkeğim, haliyle benim için böyle bir anlamı olamaz diyorsanız burada şunu söyler tabii ki erkekler için biraz daha farklı bir anlamı var. Bir kadından etkilenmek ya da onun fikirleri, düşüncesi, hali, tavrı veya dış görünüşünden etkilenmek gibi bu ara biraz evet bir kadının etkisinde olma olasılığınızın güçlü olduğunu söyler. Başarmak. Sonunda başardım diyeceğiniz bir mutluluğunuz olacak arkadaşlar. Hani bir şeyin sonucunu almak gibi. Epeydir uğraşıyorum. Ne kadar zamandır mücadele ediyorum bu konuyla ilgili dediğiniz bir şey de maksimum dokuz gün içerisinde diyor. Ee, ayın dokuzlu tarihlerinde de olabilir ama çok uzun bir vadesi yok. En geç dokuz güne kadar e, böyle bir mutluluğunuz söz konusu görünüyor arkadaşlar. Yani bir artık kendinize içsel motivasyonunuz yükselerek e, daha iyi hissedeceksiniz. Bunu söyler. Ve hemen devamında da kartınız der ki aslında sizin için sanki ufuk görünmüş. Yani şunu söyler. Bir şeylerin sonucunu alacağını bilerek artık, alacağınızı bilerek artık hareket ediyorsunuz sanki. Yapmak istediklerinizle ilgili verdiğiniz emekler, çabalar ve bunun karşılığını almak. Şu var, geleceğe yönelik yapacağınız tırnak içinde yatırımlar diyoruz. Bu maddi yatırımlar olmak zorunda değil. Sonucunu alacağınızı bildiğiniz bir yola çıkıyorsunuz.
Yeni defterler açarak, yeni sayfalar, işte yeni kararlar ve bunların uygulanması, gelecek planlarınız bu dönemde daha çok ön planda. Ama şu var, diyorsunuz ki ben bunları yaptığım takdirde şu kadar sürede sonuç alırım, değişirim, bir farklılık olur. İşte bunların farkındalığıyla gelen bir güç diyebilirim. Ve hemen devamındaki kartınızda biraz e, hırslı olabilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim, hırslı olmanızın nedeni şu: etrafınızdakiler harekete geçiyor. Yani birileri sizinle yarışmaya başlıyor, birileri sizinle rekabet ediyor ve haliyle size diyorsunuz ki benim de bir şey yapmam lazım. Madem öyle, madem üstüme geliyorsunuz ya da beni bu kadar rakip gibi görmeye başladınız, ben de buna bir karşılık veririm gibi bir durum. Evet, birazcık sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor bu dönemde arkadaşlar. Bir şeylere ara vermek. E, mesela çok yoğun efor harcadığınız bir şeylerde artık o enerjiyi biraz azaltmak diyor. Kendinizi çok yoğun vererek, kaptırarak yapıyorsunuz bazı şeyleri ve bu da sizi yoruyor. Bünyenin zayıf düşmesi, hastalanmaya yatkın olmak, hastalanacaksınız demez ama şu önümüzdeki dokuz on günlük süre zarfında biraz daha böyle bir yorgun enerjide olabilirsiniz. Bir şeyler kalbinizi kırıyor. Daha doğrusu bir şeyler kalbinizi kırmıyor da siz biraz daha hassas olduğunuz, daha duygusal bir döneme geçiş yapıyorsunuz üç haftaya kadar arkadaşlar. Aslında şöyle söyleyeyim. Bazen mevsimsel etkilerdir. Bazen gördüğümüz, yaşadığımız şeylerin etkisidir. Yani e, o gün gün içerisinde ne gördüyseniz onun etkisinde kalabilirsiniz. Yani ben bugün çok güzel bir haberle güne başladıysam daha mutlu olduğum için daha hani mantığın ön planda olduğu kararlar alma ihtimalim yüksektir. Fakat bir taraftan ben üzücü, hüzünlü bir şeyle başladıysam güne, canımı sıkacak bir gelişme ya da beni üzecek, hüzünlendirecek, duygusallaştıracak bir şey, haliyle biraz daha duygusal etkide oluyorum. Burada yaşadığınız bazı şeyler duygusal etkide olmanıza sebebiyet verecek gibi görünüyor. Ve hemen yanındaki kartınız Dünya. Aa, şöyle kapatayım arkadaşlar. Evet, bu kartlar tehlikeliydi. Şöyle kapatayım. Şimdi dünya kartı burada e, biraz sınırları aşacağınız ve diyor ki kendinize bile karşı çıkacağınız bir dönem olacak. Daha radikalleşmek, daha farklılaşmak, farklı ufukların açılması, önünüzdeki yolların sizi başka yerlere götürmesiyle diyor. Aslında şunu göreceksiniz arkadaşlar. Yapmak istediğiniz her şey için ben yaparım enerjisi ve daha fazlasını isteme arzusu gelecek. Yani diyorsunuz ki daha fazlasını istersem daha fazlasını elde edebilirim. Niye azıyla yetiniyorum düşüncesi olacak. Ve maddi bolluktan bahseder. Bu bolluk sadece sizden kaynaklanmayabilir. Aile veya ilişkiniz olan kişi varsa bunu da kasteder. Çünkü birilerinin etkisiyle maddi refaha erişten bahsediyor arkadaşlar. Maddi olarak evet, Ee, bir şöyle söyleyeyim, şimdi hemen çok yakın tarihte değil ama bir on gün sonra birazcık daha o bereketi hissetmeye başlayacaksınız. Ama bir şeyler olacak ve bununla beraber haneden birinin etkisiyle e, hane içerisine giren paranın artması ya da hanedeki paranın bereketli olması gibi bir durum. Evet, yol ayrımı, kararsızlık, nereye gitsem, ne yapsam, neyi seçsem gibi ikilemler yaşadığınız, kafanızda soru işareti olan durumlar söz konusu olacak. Burada kendinizi bir takım yol ayrımlarında hissedebilirsiniz açıkçası. Çünkü önünüze ya iki seçenek sunuluyor ya da diyor önünüze seçenek sunulmasa bile yolun ikiye ayrıldığını hissediyorsunuz. Bazen seçenek size sunulmaz ama siz artık bir karar vermeniz gerektiğini anlarsınız. Bu da bir yol ayrımıdır ve seçimdir. Bunları gösterir. Ve destenizin son kartı Kılıç Prensi. Burada karakterle ortaya çıkmak, öne çıkmak, ortaya çıkmak nereden çıktı? Karakteriyle öne çıkan, kendinden söz ettiren, daha baskın, daha aslında şöyle söyleyeyim, sizin hal ve hareket olarak da biraz daha kendinize güvenen ve çevrenizdekilere de güven veren ve bundan dolayı farklı bir kazanımınız olacak. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi mesela iş hayatında biliyorsunuz değil mi? Yalakalar kazanır. Ama bu kez dürüstlüğünüzle sizin kazanmanız gibi. Yani nasıl oldu hayret e, diyerek sizi şaşırtması gibi bir durum. Evet. Devam ediyorum ikinci destenizle. İki kart geldi. Hadi ikisini de alalım bakalım. Evet, ilk kartınız eğlence. Bu ara biraz daha hayattan keyif alacağınız, gezip tozacağınız, eğleneceğiniz. Belki de eğlenmek dediğim illa gerçekten çok ciddi aktiviteler olması gerekmiyor ama keyif alma işte. Keyfiniz yerinde olacak. Biraz işte belki daha çok dışarı çıkacaksınız. Daha çok ikili ilişkilerde, görüşmelerde keyfiniz, neşeniz yerinde olacak. Bunun gibi. İkinci kartınız düşünceler. Çok fazla düşüncenin zihninizde yer ettiğini ve haliyle bir kafa karışıklığı da olabileceğini söyler. Bazı konularda gerçekten de bazı düşünceleri zihnimizden atmamız zaman alır. Yani bir şeyleri düşünmek, planlamak ve değerlendirmek için zamana ihtiyacımız olur. Şimdi böyle düşüncelerde kaybolduğunuzu hissettiğinizde biraz kendinize zaman verin diyor. Yaptığınız bir şeyle ilgili bir pişmanlık yaşayacaksınız. Geçmişte yapılmış bir şey ama hani ben nereden bunu yaptım, hala hayatımda etkilemeye devam ediyor gibi bir pişmanlık söz konusu. Böyle durumlarda her zaman söylerim, geçmişte değiştiremeyeceğiniz bir şeye çok takılmayın. Evet, pişmanlık hissedip ona göre bundan sonraki kararlarınızı güncelleyebilirsiniz. Ama orada ahvah edip oraya ağlamak artık size bir şey kazandırmaz. Ve haber. Bir yerden önemli bir haber gelecek arkadaşlar. Beklediğiniz bir haber ya da bir iletişim, bir telefon birinden özellikle varsa iki haftaya kadar en geç geleceğini gösterir.
Devam edelim üçüncü destenizle. Evet. İlk kartınız korku. Bazı korkular içinizde yerleşiktir. Siz ne kadar onu aştığınızı düşünseniz de bir yerde tekrar tetiklenebilir. Ee, bu bir kaygı olabilir ee, ya da bir şeyin tekrarı, bir travma veya birinden bir şeyden çekinmek gibi. Burada bunun bir nebze tetiklendiğini hissedebilirsiniz arkadaşlar. İkinci kartınız yalnızlık. Şöyle yalnız kalacaksınız demiyor ama yalnız hissedeceksiniz. Anlatmak istediğim bir şey var ama anlatabileceğim kimse yok. Anlamayacaklar. Yani aynı frekansta değiliz bu insanlarla enerjisinin sizi biraz yalnızlığa itmesi. Üçüncü kartınız iyileşme. Kendinizi daha iyi hissetme ve diyor giderek bir şeylerin, aslında bazı yaraların kapanması. Bir şeyleri kafanıza takmaktan vazgeçmek, artık üzülmemek ya da kendi kendinizi iyileştirebilmekten de bahseder. Aslında kendi kendine yetebilmektir bu. Ve hasret. Hasret kartı burada bir özlem duygusunun iyice yoğunlaşacağını söyler. Uzakta olan bir yakınınız, bir akrabanız, bir tanıdığınız birisi var mı? Sanki bir şeyin özlemi e, ama kavuşamayacak olduğunu bilmek. Yani mesela siz buradasınız, işte yurt dışında bir e, aile üyeniz var ama istesek de şu anda görüşmemiz mümkün değil yakın tarihte. Haliyle ne oluyor? Bir hasret duygusu yoğun bir şekilde hissediliyor. Bunun gibi. Devam edelim bakalım. Evet. Çevrenizdekilerden şikayetçisiniz. Diyorsunuz ki herkes birbirinin kopyası. Herkes birbirini takip ediyor. Kimse orijinal değil. Yani e, biraz farklılık arayışı ve isteği, arzusu var aslında içinizde. Diyorsunuz ki birbirini taklit etmek yerine herkes e, birazcık kendi gibi olsa çok iyi olacak ama herkes bir yerde koyun gibi bir şeyin peşinden gidiyor. E, aklını ortaya koyamıyor, kendine ait düşünceleri yok ve ben buraya ait hissetmiyorum diyorsunuz doğal olarak. Yılan, sinsi insanlardan bahseder. Çevrenizde var, varlığını biliyorsunuz zaten. Ne kadar e, gizlendiklerini düşünseler de aslında bilincindesiniz. Haliyle bu insanlara karşı dikkatli olmalısınız. Çünkü diyor ki siz gardınızı düşürdüğünüz anda bunlar anlayıp harekete geçiyor sanki. Bu yüzden e, her daim enerjinizi oradan çekip orayı umursamayıp ama bir taraftan da oradan gelebilecek tehlikelere karşı da e, kendinizi korumalısınız. Ve bu destenin son kartı deve metaforu arkadaşlar. Ee, şimdi aslında bu kartınızın anlamı şöyle söyleyeyim. Bir yerlerde sabırla e, sonuç almayı gösterir. Yani diyor ki evet, siz bir yerde bir ilgi görmeye ya da dikkat çekmeye başlamışsınız. Öne çıkmışsınız ama bu zaten sizin sabrınızın ve emeğinizin bir sonucu olarak doğal olarak doğmuş, ortaya çıkmış bir şey. Haliyle e, burada emek verdiğiniz bir şeyden sonuç almak olarak da yorumlayabiliriz bunu.
Evet. Son desteniz. Yenilenmek ve tazelenmek. Enerjinizi değiştiriyorsunuz. Böyle kabuğunuzu değiştirmek gibi. Biraz daha kendinizi farklı bir enerjiye atmak. Yani içsel olarak farklı hissedip farklı davranmaya doğru bir geçiş gibi düşünebilirsiniz bunu arkadaşlar. Enerjiniz yenileniyor. Farklı gözlerle bakmaya başlıyorsunuz bazı şeylere ve bunu da size iyi hissettirmesi. İkinci kartınız özgürlük. Özgür olmak, özgür hissetmek, ayak bağı gibi olan, ayağınıza dolanan bir şeyi ayağınızdan kaldır, önünüzden kaldırmak diyeyim aslında. Benim önümdeki bir engel dediğiniz bir şeyden kurtuluyorsunuz ve hafiflemiş, rahatlamış ve özgür hissediyorsunuz arkadaşlar. Bu çok önemli. Özgür olmadığınızda mutlu olamazsınız. Ne zaman ki size göre özgürlüğünüzü kısıtlayan o şey neyse onlardan kurtuldunuz, o zaman gelecek bir rahatlama oluyor. Ve son kartınız vicdan ve merhamet. Vicdan ve merhamet kartı zaten adından da anlaşılacağı üzere gerçekten bir yerlerde merhametinizle öne çıkmayı ve diyor ki ne yaparsanız yapın, yaptığınız iyilikler size karşılığı gelecek. Öncelikle onu söyleyeyim ama burada karşılık bekleyerek yapmayacaksınız. Gerçekten böyle bir insan olduğunuz için yapacaksınız. İçinizden geldiği için, acıdığınız için, dayanamadığınız için, sizin yardımınıza ihtiyaç duyulduğunu fark ettiğiniz için evet bir yerlerde çok daha merhametli tavırlarınız öne çıkıyor. İlla bir insana değil, sokaktaki canlılara da merhamet ediyor olabilirsiniz. Ya da farklı şekillerde, farklı yerlerde bir takım faydanız dokunuyor olabilir. Ama evet, bunu size bir iç rahatlığı vermesi, hiçbir sonucunu almasanız bile bir iç rahatlığı olarak sizi rahatlatacak der kartınız. Ve son olarak bu cümlelerle de falınızı burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen buraya kadar geldiniz. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.